Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Newcastle United ile ligin dibine demir atan ve ligden düşeceği neredeyse kesinleşen Sheffield United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Newcastle United, deplasman ekibi Sheffield United'ı ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar çok iyi bir oyun oynadı fakat daha iyi olabilirdi. Deplasman ekibi ise hem oyun hem kadro olarak çok sıradan bir ekip ve bu deplasmanda da şansı yok. Ev sahibinin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir Win, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.